Aha, bugün. Avcı çıkar. Kafeslerde olduğu için.
25 yıldır havzada balık üretiyoruz. Havzamızda ilk projeyi kaymakamlık nezdinde başlatılmış bir projeyi devralarak havzada ilk alabalık çiftliğini kurduk. İlk kapasitemiz 29 ton yılla başladık. Devletin ve bakanlığın verdiği desteklerle bu projeler önce 100 ton, sonra 5 milyon kapasiteli kuluçkahane, arkasından 700, 950, 250 ve 500 ton olmak üzere toplam 2450 ton yıl Ve 15 milyon yavru kapasiteli bir üretim yapmaktayız. Yaptığımız üretimin ilk yaptığımız üretimler yurt içinde pazarda satışı sağlandı. Devamındaki üretimde Avrupa'da Almanya merkezli bir şirket kurduk, ihracata başladık. Onun arkasından Türk somonunun iç sularda yetiştirilen en önemli bölgelerden birindeyiz. Yıl 12 ay üretim yapabiliyoruz. Dönemsel değil, 12 ay sürekli üretim yapılabilen nadir bir yer havzamız. Burada yaptığımız üretimin de %90'ı şu anda Rusya pazarına ihraç edilmekte. Havzanın toplam üretimi 20 bin tona yaklaşmış durumda. Ve yurt dışından bize ithal gelen Norveç somonundan hiçbir farkı olmayıp daha kaliteli ve daha sağlıklı ürünler üretiyoruz. İç pazarda var. Türkiye'nin İstanbul dahil bu tarafa doğru gelirsek Konya, Adana, Mersin, Kayseri gibi pazarlara da taze soğuk olarak sevkiyatlar var. Üretimde sektörün buraya gelmesinde devletin çok büyük bir faktörü var. Üretime verdikleri destekle bir yerlere geldi sektör aslında. Aldığımız destekler sattığımız balık üzerinden hibe destekler. Ne kadar balık üretiyorsanız devlet size ürettiğiniz balık kadar para veriyor. Bunun dışında yatırım için kafes, ağ, makina, ekipmanda da %70 hibeye kadar desteklemeler var. Bunu da dönemleri takip edip kullanıyoruz.
İşte Hakan Bey de gelsin, beraber içelim. Şey il müdürü mü?